Sevgili arkadaşlar, Suni Tohumlama başlığını taşıyan programlarımızın ilkinde sizlerle birlikteyiz. Bu ilk programımızda suni tohumlamanın ne anlama geldiği üzerinde konuşalım diyoruz. Aslında hayvan ırklarının ıslahı ve hayvan sağlığının korunması alanlarında çok önemli işlevleri bulunan bu konu, bir konu suni tohumlama. Bu nedenle de dünyada yaygın olarak kullanıldığını görmekteyiz. Ülkemizde ise çeşitli nedenlere bağlı olarak kullanımı pek yaygın değil. Ancak son yıllarda yaşanan kimi gelişmelere paralel olarak bizim ülkemizde de bir gelişme ve değişme sürecine girdiğini söylemek mümkün. Suni tohumlamanın ne anlama geldiği konusuna gelince, bu kavramın birkaç biçimde tanı- tanımını yapmak mümkün. Söz gelimi içerdiği konuları da göz önüne alarak bu kavramın tanımını şöyle yapabiliriz. Suni tohumlama, doğada hayvanlar arasında varoluştan beri süregelmekte olan çiftleşme olayına bir an için ara verilip devreye bir insan bir de teknik faktörün sokulması olarak tanımlanabilir. Bir diğer söyleyişle suni tohumlamayı köşelerinde hayvan, insan ve teknik olguların yer aldığı üçgeni organizasyon dairesi içerisinde bulunacak biçimde geometrik bir şekilde de ifade edebiliriz. Gördüğünüz gibi bu son tanımlamayla teknik tohumlama deyimi suni tohumlamayı daha iyi anlatıyor denilebilir. Evet, suni tohumlama kavramının farklı biçimlerde tanımları bunlar. Tanımların farklı olmasına karşın yine de içerdikleri konular ortak. Söz gelimi her iki tanımda da hayvan, insan ve teknik faktörden söz ediliyor. Ve yine her iki tanımda da doğal akan bir süreç, sürece dıştan müdahalenin söz konusu olduğu belirtilmiş. Ancak biz yine de bu tanımlarla yetinmeyelim diyoruz. Gelin suni tohumlamayı bir de teknik bakış açısıyla tanımlayalım. Teknik olarak suni tohumlama erkek hayvandan çeşitli yöntemlerle elde edilen spermanın ya olduğu gibi yani taze olarak ya da hacmi ve yaşama süresi artırılıp kısa ya da uzun süreler saklandıktan sonra yine çeşitli yöntemlerle kullanılarak dişinin genital kanalına verilmesidir. Arkadaşlar, program başladığından bu yana suni tohumlama kavramının anlamı üzerinde konuştuk. Hepinizin aklına insanlar ne zamandan bu yana suni tohumlama yapmaktadır gibi bir soru gelebilir. Şimdi gelin bu sorunun cevabını vermeye çalışalım.
Dünyada ilk suni tohumlama uygulaması olarak nitelendirilebilecek olay, on dördüncü yüzyılda Arap aşiretleri arasında meydana gelmiştir. Ne var ki evcil memeli hayvanlarda suni tohumlama konusundaki ilk ciddi bilimsel çalışma bu olaydan yüzyıllar sonra İtalya'da fizyolog Lazzaro Spallanzani tarafından gerçekleştirilir. Araştırıcı bin yedi yüz seksen yılında denetimindeki bir dişi köpeğin kızgınlık gösterdiğini saptar. Erkek köpekten masaj yoluyla aldığı spermayı şırınga ile dişinin serviksine verir. Hayvan gebe kalarak altmış iki gün sonra üç yavru doğurur. Bu olay spermanın döllenme gücünün içindeki spermatozoonlardan kaynaklandığının belirlenmesi açısından önemlidir. Spallanzani de suni tohumlamanın kurucusu olarak tarih kitaplarına girer. Yaklaşık yüz yıl aradan sonra bin sekiz yüz doksanda Fransız veteriner hekim Repik, atlarda ve sığırlarda gerek suni tohumlama, gerek kısırlık tedavisi alanında özgün çalışmalar yapar. Suni tohumlamanın başta hayvan ıslahı olmak üzere sağladığı ekonomik ve pratik yararlar pek çoktu. Bu biliniyordu. Ancak yine de bunun hayvan yetiştiriciliğinde kullanılması gerektiğinin ilk kez ifade edilmesi için aradan on iki yıl geçmesi gerekir. Yer Kopenhag'da toplanan Kuzey Danimarka Hayvan Yetiştiriciliği Konferansı'dır. Bu gerekliliği ifade eden de Sand'dır. Bütün bu ifadelere ve tek tek yapılan uygulamalara karşın suni tohumlamanın en geniş ve yaygın biçimde kullanımını görmek için Rusya'ya gitmek gerekir. bin dokuz yüz üç yılında bu biçimdeki uygulamayı gerçekleştiren ise genç hara müdürü Elia Ivanov'tur. Profesör Ivanov'un bin dokuz yüz on iki yılında Almanya'da verdiği doktora tezi bu alanda yazılan ilk yapıt olarak günümüze kadar gelir. Arkadaşlar, suni tohumlama konusunda sıralamaya çalıştığım tüm bu olumlu gelişmelere karşın suni vajen konusunda pek çok eksiklikler vardır. Bu eksiklikler nedeniyle de kaliteli olarak elde edilemeyen spermadan gerekli spermatolojik muayeneler bir türlü yapılamaz. Nitekim bu gereksinimi duyan İtalyan Profesör Amantea, günümüzde sperma almada kullanılana benzer ilk suni vajeni bin dokuz yüz on dört yılında yapmayı başarır. Daha sonraları başta Milovanov olmak üzere kimi Rus bilim adamları Amantea'dan esinlenerek boğa, koç ve aygır suni vajenlerini üretirler. İşte suni vajen üretilip kaliteli sperma alınmaya başlanmasıyla birlikte spermanın fizyolojisi ve patolojisi üzerindeki çalışmalar yoğunlaşmaya başlar. Başta dünyaca ünlü Lagerlöf olmak üzere kimi İsveçli bilim adamları bu konuda pek çok araştırma yaparlar. Yapılan bu araştırmaların sonuçlarının da eskimeden günümüze değin geldiğini görmekteyiz.
Arkadaşlar, bütün bu anlatılanların ışığında suni tohumlamayı uygulayan ilk ülkenin Rusya olduğunu söylemek pek de yanlış olmayacaktır. Ancak asıl önemli gelişme Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasındaki yıllarda olur. Nitekim bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar Rusya'da değişik türlerden altmış beş milyon dişi hayvan tohumlanır. Suni tohumlama tekniğinin kullanılması sonucu değişik türden hayvanlardan alınan bu ilk döl verimi sonuçları bile tabi çiftleşmeyle elde edilen kadar hatta daha yüksek çıkınca suni tohumlama Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde hızla yayılmaya başlar. Nitekim bin dokuz yüz otuz üç yılında İngiltere'de, bin dokuz yüz otuz altıda Danimarka'da, bin dokuz yüz otuz dokuzda İtalya'da, bin dokuz yüz kırk üçte İsveç'te ve Hollanda'da, bin dokuz yüz kırk altıda Fransa'da suni tohumlama tekniğinin ilk kez kullanıldığına tanık olmaktayız. Almanya'da ise suni tohumlamanın gelişimi değişik bir süreç gösterir. Her ne kadar Hannover Veteriner Fakültesinden Profesör Götze çok önceleri suni tohumlamanın hayvan ıslahı ve kısırlık tedavisi bakımından önemli bir teknik olduğunu yazılarında belirtmişse de olaya, olayın uygulamaya aktarılması çok daha sonradır. İlk suni tohumlama istasyonu da Almanya'nın Schleswig-Holstein eyaletinin Pinneberg köyünde kurulur. Yıl İkinci Dünya Savaşı'nın yoğun şekilde sürdüğü bin dokuz yüz kırk bir yılıdır. O yıllarda Almanya'da suni tohumlama tekniğini bilen veteriner hekim olmadığı için Danimarka'dan yardım istenir. Danimarka savaşı gerekçe olarak gösterir ve yardımı reddeder. Bunun üzerine bir Bulgar veteriner hekim Almanya'da ilk kez suni tohumlama yapar. Böylece Almanya'da suni tohumlama yapılma süreci de başlamış olur. Arkadaşlar, gerek spermatoloji alanındaki araştırmalar, gerekse bu araştırmaların alana uyarlanması bakımlarından önemli gelişmeler sağlanmasına karşın sperma hala taze olarak kullanılmaktaydı. Bu da çalışmaların etkinliğini ve yaygınlığını azaltmaktaydı. Çünkü taze sperma hem uzun süre yaşamıyor hem de çok sayıda dişinin tohumlanmasına olanak vermiyordu. İşte bu durum araştırıcıları yeni araştırmalar yapmaya yöneltti. Spermanın yaşama süresi ve hacmi artırılmalıydı. Nitekim sonuçta yapılan çalışmalar sonucunda spermanın beş derecede uzun süre saklanabileceği bilimsel olarak da kanıtlandı. Hele bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Phillips ve Lardi'nin yumurta sarısı potasyum ve sodyum fosfattan oluşan sulandırıcıyı bulmaları bu alandaki çalışmalara önemli bir ivme kazandırır. Spermanın düşük ısılarda dondurularak uzun süre saklanması ise ilk kez bin dokuz yüz ellide Emmens ve Blackshaw adlı araştırıcılar tarafından başarılır. Bunda hiç kuşkusuz bin dokuz yüz kırk dokuzda Paul, Smith ve Parkes'in spermanın dondurulmasında spermatozoonların düşük ısıdan zarar görmemesi için sulandırıcıya gliserol katmalarının da büyük rolü olur.
Başlangıçta spermatozoonlar ampuller içinde kuru buz etil alkol banyosunda eksi yetmiş dokuz santigrat derecede dondurularak saklanıyordu. Ancak ampuller özellikle saklamada çok yer kaplıyordu. Bu olumsuzluğu ortadan kaldırmak için nispeten daha küçük peletler biçimde dondurulmalar yoluna gidildi. Tüm bu olumlu gelişmeler yanında spermanın dondurulması konusunda asıl devrim sayılabilecek gelişme bin dokuz yüz altmışların başında ortaya çıktı. Fransa'da Casso adlı bir çiftçi spermayı payet adı verilen polivinil klorür borucuklar içerisinde saklama yöntemini geliştirdi. Çeşitli değişimler geçiren bu teknik bugün bile sığır suni tohumlamasının uygulandığı her ülkede yaygın olarak kullanılmaktadır. Arkadaşlar, bugün dünyanın ne tür teknikle dondurulursa dondurulsun, özellikle sığır suni tohumlaması alanında donmuş spermadan yararlanma olanakları çok genişlemiştir. Bugün artık suni tohumlama, endüstriyel ve uluslararası ticari boyutları olan biyoteknolojik bir olgu haline gelmiştir. Evet arkadaşlar, suni tohumlamanın dünyada günümüze gelinceye kadar geçirdiği evreleri kısaca sıralamış olduk. Peki bizim ülkemizde bu süreç nasıl başlamış ve bugüne hangi bugün hangi noktaya gelmiştir? Gelin şimdi süremiz el verdiğince bu konu üzerinde konuşalım. Türkiye'de Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra öz kaynaklara dayalı kalkınma ve sanayileşme modeli benimsenir. Hayvanlarda önemli bir öz kaynaktır. Bu nedenle hayvanların ıslahı ve çoğaltılmasına yönelik çalışmalara da ayrı bir önem ve hız verilir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Rusya'ya bir ziyarette bulunan dönemin Tarım Bakanı Sabri Toprak, evcil hayvanlarda suni tohumlama tekniğinin uygulandığını görür. Bu tekniğin ülkemizde de hayvan ıslahı konusunda kullanılabileceğini düşünür ve Profesör Ivanov ile yardımcılarından Profesör Mihailov'u ülkemize davet eder. Aynı yıl Türkiye'ye gelen Mihailov, Karacabey Harası'nda bir kurs açarak veteriner hekimlere at suni tohumlamasını öğretir. Böylece Karacabey Harası'nda başlayan kısrak suni tohumlaması zamanla Çiftere Harası'na ve giderek diğer haralara yayılır. Türkiye'de verimi düşük yerli sığır ve koyun ırklarının ıslahını amaçlayan çalışmalarda o yıllara rastlar. Söz gelimi, İsviçre'den ithal edilen esmer ırk boğalar ile boz ırk ineklerin çevirme melezlemesi yoluyla ıslahına bin dokuz yüz yirmi beşte başlanır. Yine aynı yıllarda yünlü dokuma sanayinin ince yapağı gereksinimini yurt içi kaynaklardan sağlamak amacıyla Macaristan ve Almanya'dan kültür ırkı merinos koçları ithal edilir. Bu koçlar yerli kıvırcık koyunlarıyla çevirme melezlemesinde kullanılır.
Böylece koyun ıslahına yönelik çabalar başlatılmış olur. Arkadaşlar, gerek sığır gerek koyunlarda suni tohumlama Türkiye'de İkinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü yıllar içerisinde önemli bir duraksama gösterir. Ancak bin dokuz yüz kırk sekiz yılından sonra tekrar ivme kazanmaya başlar. Günümüzde ise dondurulmuş spermayla yapılan inek tohumlamaları yıllara göre artış gösterirken koyun suni tohumlaması gerilemiş ve yok denecek hale gelmiştir. Evet arkadaşlar, böylece dünyada ve bizde suni tohumlamanın izlediği gelişim sürecini özetlemiş olduk. Gördüğünüz gibi bugünkü noktaya gelininceye kadar pek çok araştırıcının bu alanda çalışmalar yapması gerekmiş. Yine de suni tohumlamanın çoğu kez erkekten alınan spermanın dişiye verilmesini içeren basit bir işlem olarak algılandığını görmekteyiz. Oysa bunun bir yanılgı olduğunu artık siz de biliyorsunuz. Çünkü özünde suni tohumlama çok çeşitli olguları bir arada içeren kompleks bir tekniktir. Başarısı ise öncelikle kaliteli bir spermanın elde edilmesine bağlıdır. Bunun için, yani kaliteli bir sperma elde etmek için yapılması gerekenler ise şöyle sıralayabiliriz. Her şeyden önce erkek damızlıkların bakımı ve beslenmesi embriyonel yaşamdan itibaren gereği gibi yapılmalıdır. Hijyenik koşullar uygun olmalıdır. Genital hastalıklar eradike edilmelidir. Başarılı bir suni tohumlama için kaliteli sperma elde edilmesinde dikkat edilecek hususlar bu, bi- bu biçimde sıralanabilir. Ancak hemen belirtelim, suni tohumlamada başarı aynı zamanda üreme olgusunun yer aldığı genital organların makro ve mikro anatomisi ve fizyolojisinin de iyi bilinmesine bağlıdır. Bunun yanında üremenin temelini oluşturan erkek ve dişi gametlerin embriyonel yaşamdaki cinsel farklılaşma evresinden itibaren oluşumu, dişi ve erkek genital kanalda transportu, bu esnada geçirdikleri biçimsel ve işlevsel farklılaşmaların bilinmesi de büyük önem taşır. Bu bağlamda tüm bu olayların başlangıcını oluşturan puberte olgusunun anılan konularla bağlantısı da iyi kurulmalıdır. Fertil gametlerin kaynaşması anlamına da gelen fertilizasyon, zigot, embriyo, fötus oluşumu ile süregiden üreme olayı, başarılı bir suni tohumlamanın doğal sonucudur. Vücudun öteki tüm işlevleri gibi üreme işlevi de başta beyin olmak üzere endokrin organlardan salgılanan hormonlar tarafından yönlendirilir. Bu ise suni tohumlamanın iyi bir hormon bilgisi gerektirdiği gerçeğini de beraberinde getirir. Ayrıca spermanın elde edilmesi, muayenesi ve değerlendirilmesi, hacminin ve yaşama süresinin artırılması, kısa ve uzun süreli saklanması ve dişi hayvanlara nakli de suni tohumlamanın kapsadığı genel konulardır.
Bunun yanında başta hormonal olmak üzere çeşitli yöntemlerle dişi hayvanlarda üremenin denetlenmesi de son zamanlarda uygulanan ve ancak suni tohumlama ile birlikte uygulandığında ekonomik değer taşıyan bir tekniktir. İşte biz sizlerle birlikte olacağımız programlar boyunca suni tohumlama açısından önem taşıyan bu ve benzeri konuları tek tek ele almaya, uygulamalarıyla birlikte sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bu programımızda ise sizlere hoşça kalın demeden önce suni tohumlamanın hayvan sağlığındaki ve hayvan yetiştiriciliğindeki önemine kısaca değinelim. Arkadaşlar, zoonoz adı verilen ve insanlarla hayvanlar arasında ortak seyreden hastalıklardan bir bölümü genital yolla bulaşır. Tabii tohumlama sırasında ya hastalık taşıyan erkek hayvanların spermalarıyla ya da prepüsyumlarında yerleşip çoğalan mikropların çiftleştikleri sağlam dişilere bulaşması yoluyla hastalık geçer. Oysa suni tohumlamada böyle bir bulaşma olmayacaktır. Çünkü suni tohumlama boğaları zoonoz hastalıklar bakımından sürekli kontrol altında tutulmalarının yanında spermaları dondurma işlemi sırasında mutlaka antibiyotiklerle muamele edilmektedir. Ayrıca suni tohumlama tekniği işlemin el değmeden ve son derece hijyenik koşullarda uygulanmasına yöneliktir. Suni tohumlamanın hayvan yetiştiriciliğindeki önemine gelince, başta insanların yeterli ve dengeli beslenmeleri olmak üzere çok çeşitli alanlarda hayvansal üretimin artırılması zorunluluğu tartışılmaz. Hayvansal üretimin artırılması ise birim hayvan başına verimin çoğaltılmasına, o da hayvanların genotipik verim güçlerinin yükseltilmesine bağlıdır. Diğer bir söyleyişle hayvanların kalıtsal verim güçleri yükseltilmeli, yani ıslah edilmelidir. Bunun için üstün erkek genotipinin çok sayıdaki döle yaygınlaştırılması başvurulan yollardan biridir. Suni tohumlamada üstün erkek genotipten yararlanmada en etkili ve yaygın araçlardan biridir. Ayrıca suni tohumlama tekniğinin kullanılmaya başlamasından sonra yetiştiriciler boğa beslemek zahmet ve külfetinden kurtulmuşlardır. Bu işletme giderlerinin önemli ölçüde azalmasına neden olmuştur. Özellikle donmuş sperma uygulamasına başlandığından beri istenilen ırkın arzu edilen bölgede yetiştirilmesi sağlanmıştır. Böylece yurt dışından boğa yerine sperma ithali mümkün olabilmektedir. Evet arkadaşlar, suni tohumlamanın ne anlama geldiğini, önemini ve tarihçesini kısa, kısaca anlatmaya çalıştığımız program burada sona eriyor. Suni tohumlama açısından mutlaka bilinmesi gerektiğini söylediğimiz anatomik ve fizyolojik bilgiler aktaracağımız bir sonraki programımızda yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.